Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir hafta sonu ilçe ziyaretlerini sürdürdü. Başkan Demir, Atakum, Tekkeköy, Salıpazarı, Ayvacık ve Terme'de incelemelerde bulundu. Her hafta sonu ilçelere ziyaretlerde bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir bu hafta da incelemelerini Atakum, Tekkeköy, Salıpazarı, Ayvacık ve Terme'de sürdürdü. Atakum ilçesi Alaçam Caddesi'nde yapımı devam eden 3000 metrelik sıcak asfalt çalışmasını yerinde inceleyen Başkan Demir, daha sonra Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar ve AK Parti Tekkeköy İlçe Başkanı Hayri Ağarlar'la birlikte Selahattin Ereren İçme Suyu Arıtma Tesisini ziyaret etti. Burada yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ardından Salıpazarı ilçesine geçerek Belediye Başkanı Halil Akgül ve AK Parti Salıpazarı İlçe Başkanı İsmail Yaman'la birlikte önümüzdeki yıl tamamlanması planlanan S tipi Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nu inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, bir ay önce Diyarbakır'da kimlik kontrolü yapmak isterken uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit olan polis memuru Atakan Aslan'ın mezarını ziyaret ederek dua etti. Demir daha sonra Ayvacık ve Terme ilçelerinde de ziyaretlerde bulundu. Ayvacık ilçesinde Belediye Başkanı Halil Kalaycı ve AK Parti İlçe Başkanı Sertaç Can'la birlikte vatandaşların yıllardır sıkıntısını çektiği yol sorunlarını çözmek için yapılan çalışmaları inceleyerek ilçelerdeki beklenti ve talepleri dinledi. Başkan Demir, altyapı çalışmalarından yapımı devam eden projelere kadar her konuyu yakından takip ettiklerini söyledi.